Başkan, bu cenaze aracı gelmedi.
Şimdi meclise çevireceğiz sevgili izleyiciler. Kameralarımızı mecliste Ahmet Doğan arkamda da gördüğünüz gibi bekleyişini sürdürüyor. MHP Milletvekili Mesut Dedeoğlu ile bir röportaj gerçekleştirecek. Gündemi değerlendiriyor olacaklar. Söz kendilerinde.
Yolsuzluk soruşturması ile ilgili tartışmalar kaldığı yerden devam ediyor. Özellikle HSYK'nın, yeni kurulan HSYK'nın yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasını yürüten savcılar hakkında soruşturma izni vermesi meclisi bir kez daha ayağa kaldırdı. Muhalefet milletvekilleri bu konuya tepki gösteriyorlar. Konuğumuz Meclis Yolsuzlukları Soruşturma Komisyonu üyesi Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş Milletvekili Sayın Mesut Dedeoğlu. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler efendim. 17 ve 25 Aralık soruşturması Türkiye'nin uzun süredir belki ilk gündem maddesi diyebiliriz. Ardından çok gündem değişti ama yine sıcaklığını koruyor. Bu noktada polisler tutuklandı. Hemen ardından sıra savcılar ve hakimlere geldi artık. Ve bu noktada yeni kurulan HSYK bir karar verdi ve bu savcılar soruşturulsun dedi. Siz komisyon üyesisiniz, nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
17-25 Aralık rüşvet, yolsuzluk, hırsızlık olayları Adalet Kalkınma Partisi'nin bu ülkeye, bu Türk milletine yaşatmış olduğu büyük bir rezillik, kepazelikti. Başından beri hep aynı şeyleri söyledik. Bunları ortaya çıkaran savcılar, hakimler artı emniyet güçleriyle beraber emeği geçen, bu yolsuzluk, hırsızlıkları ortaya çıkaran kim varsa hepsinden şu anda hesap sorma durumuna geldiler. Neden hesap soruyorlar? Onlar görevlerini yaptıkları için. Bu hırsızlık ve yolsuzluk olaylarını, rüşvet olaylarını ortaya çıktıkları için ilk önce görevden almayla başladılar. Arkasından tayinle devam ettiler. Bunun yanında görevden el çektirmeyle yine devam ettiler. Şimdi de bu haftada duyuyoruz ki hakim ve savcıları yargılanmalarının yolunu açtılar. Bu Türk adalet sisteminin çürümüşlüğünü gösteriyor 12 yıldan beri. Bunların olmaması lazım. Türk milleti bunlara layık değil. Üzülerekten söylüyorum. İnsanlar görevini yaptıysa, devletin memuru, bürokrati görevini yaptıysa bununla uğraşmaması lazım. Bunlar hep sakladılar rüşveti, yolsuzluğu, hırsızlığı ama gün gelecek bunun hesabını verecekler. Bu komisyon döneminde yaklaşık bir yıl, ilk önce bir 7-8 ay biliyorsunuz kurmamak için direndiler bu komisyonu. İkinci döneminde de kurulduktan sonra da çalıştırmamayı denediler. Ama Türk milletine bizler bilgisini verdik. Gerekli çalışmaları yaptık. Somut delilleriyle ortaya koyduk bunları. 701 sayfalık Milliyetçi Hareket Partisi grubu ve temsilcisi olarak ben 701 sayfalık bu dokümanları, bu belgeleri somut delilleriyle beraber teslim ettik komisyona ve gerekçeli raporumuzu ortaya koyduk.
Aslında bunların ödüllenmesi lazım. Bu rüşvet ve yolsuzluk olaylarının ortaya çıkması noktasında bu devletin bürokratlarına ödüllendirilmesi lazım. Rüşvet, yolsuzluk, hırsızlık olaylarının ortaya çıkartılması lazım. Çıkartılan bu bürokratlarımıza ödül verilmesi lazım ödül yönetmenliğine göre. Ama bu hükümet maalesef ki bunlara ceza çektiriyor. Bunları hırpalıyor. Bundan sonraki bu gibi hırsızlık ve yolsuzluk olaylarını ki olduğunu çok biliyoruz. Biz somut deliller var birçok konularda. Bu çorap söküğü gibi gidecekti. Orada bir fren koydu bu hükümet, Adalet Kalkınma Partisi. Bunların ödüllenmesi gerekirken devletin kanunlarına göre şu anda ceza çektiriliyor. Gelecek olan savcılara, görev yapacak olan savcılara, hakimlere ve polislere gözdağı vermektir bunun anlamı. Yani bundan sonra rüşvet ve yolsuzluk olaylarını sakın ola ki kimse ortaya çıkarmasın. Bak onları görevden aldık, bak onların tayinlerini yaptık, meslekten men ettik.
Cezaevine attı.
Şu anda da yargılanmak üzere mahkeme huzuruna çıkartıyoruz. Aklınızı başınıza alın demektir bu. Bunun başka açıklaması yoktur. Bunun böyle olmaması lazımdır. Türk adaleti bu kadar yerlere düşmemesi lazımdı. Görevini yapan bürokratlara, memurlara karşı.
Efendim, bu HSYK'nın bu haliyle kurulması için biliyorsunuz hükümet büyük gayretler sarf etti. Hatta hemen öncesinde hakim ve savcılara seçimden önce biner lira zam verileceği duyurulmuştu. Bu noktada bu verilen kararla, yani 17 ve 25 Aralık savcılarının soruşturması, yargılanması için verilen kararla hükümetin yeni HSYK için bu kadar çaba sarf etmesinin arasında bir bağlantı görüyor musunuz?
Her noktada var. Devletin her bölümünü kendileri dizayn ettiler. Bütün kurumlarını, bütün kuruluşlarını, bütün bürokrasisini sil baştan yepyeni kendilerine yakın, uygun, kendilerinin dediğini, her dediğini yapabilecek bürokratları yerlerine oturtturdular. Liyakat asla ön plana çıkmadı. Birçok bürokratımız yıllarca Türk milletine hizmet etmiş, bu devlete hizmet etmiş, bu millete hizmet etmiş, bayrağa hizmet etmiş ve bu coğrafyaya hizmet etmiş çok değerli bürokratları, bu ülke için mücadele eden bu çok değerli bürokratlar hepsini görevden aldılar. Yeni çıkan bu iç güvenlik kanunuyla beraber sırada bekleyen, emniyet müdürlüğünü bekleyen veyahut da özel görevler bekleyen bir sürü emniyetteki Türk milletine mensup olan ve bu vatanı milleti için görev yapan birçok arkadaşımızı da mecburi emekliye sevk ediyorlar. Bunun bir açıklaması var. Bunun bir açıklaması var. Türkiye'nin yönetim biçimini değiştirmeye uğraşıyorlar. Cumhuriyeti ortadan kaldırmaya çalışıyorlar.
Bayrağımızmış, milletmiş, efendim bunların hiçbiri bunlar için önemli olan şeyler değil. Bunları üzülerekten, ifade etmekten bile utanıyoruz ama görünen de ortadaki çalışmalarda bunu gösteriyor.
Efendim bir diğer tartışma konusu da biliyorsunuz son günlerde pompa fiyatlarına çok yüksek zamlar geldi. İşte 10 kuruştan 20 kuruşa kadar LPG, benzin, aynı şekilde motorin yani mazot büyük zamlar gördü ve diğer taraftan da dolar bugün 2.55'in üzerine yavaş yavaş tırmanmaya başladı. Ekonomide yaşanan bu ani yükseliş tablosunu siz nasıl okuyorsunuz ki siz ticaretin içinden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldiniz. Nasıl görüyorsunuz efendim?
Şimdi özellikle doların yükselmesiyle ilgili görüşlerimizi paylaşmak isteriz Milliyetçi Hareket Partisi olarak. Bir cumhurbaşkanının devletin bir bürokratını muhatap kabul edip basın yoluyla veyahut da meydanlarda onu hedef tutup onunla muhatap olması Cumhuriyet tarihinde hiç görülmemiş bir olay. Hayretler içerisinde kalıyoruz.
Vatan haini diyor hatta.
Yani bunları söylemek bile, duymak bile insanı utandırıyor ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bir devletin bürokratıyla muhatap kabul etmek, onu kendinin karşısına almak, devletin ekonomisiyle, yönetimiyle bir cumhurbaşkanının uğraşması tarihte görülmemiş bir şey. Ve bu konuşmalarından dolayı dolar olduğu gibi yükseliyor. Doların yükselmesinin sadece kendisinin bir bürokratla bir Merkez Bankası başkanını hedef alıp onu hırpalamasından kaynaklanan olaylar değil. Dış denge, dövizin dış dengesiyle Türk ekonomisinin arasındaki bu dengeyi sağlayamadılar. Artı en büyük katkılarından bir tanesi yükselmesinin Türk parası ile doların arasındaki o doğru orantıyı yıllardan beri oturtturamadılar. Bununla beraber çok önemli bir konu daha var burada. 12 yıldan beri Cumhuriyet dönemindeki tüm borçları, bunlar iktidara geldiğinden şu anda 3'e katladı dış borçlar. IMF'ye borcumuz yok diyorlar, doğrudur. IMF'ye borç kalmadı. O borçların da yarısını kendileri yapmıştı, ayrı konu ama başka dış kaynaklardan aldıkları borçları hiç gündeme getirmiyorlar.
Şimdi dolar artınca borçlar da yükseliyor değil mi efendim?
Tabii kesinlikle Türkiye'yi ne kadar dış borcun içerisine soktular. Daha tüyü bitmemiş yetimin bizden sonraki kaç nesil gelecek çok çalışacaklar, üretim yapacaklar, ihracat yapacaklar da bu borçları ödeyebilecekler. Mümkün değil, ödeyemezler. Yani Türkiye'nin neresini teslim edecekler borçlara karşılık? Bunları söylemek bile, düşünmek bile insana çok acı veriyor. Ama Türkiye'yi getirdikleri nokta bu. Bu yönetim biçimiyle Türkiye'yi bir uçurumun ucundan yuvarladılar.
Şu anda Türkiye bir uçurumun ucundan aşağıya düşmüş vaziyette. Acaba aldığı hasar ne kadar olacak, hep beraber onu bekliyoruz. Ama bu Türk milleti böyle bir yönetimi hak etmedi. Göz kararıyla, göz boyamayla, yanlış bilgilerle, vatandaşı yanlış bir yönlendirmelerle hiçbir yere gidemezler. Eninde sonunda bunların tamamının hesabını verecekler.
Efendim burada araya girmek istiyorum. Siz ticaret erbabısınız aynı zamanda. Bu doların yükselmesi mesela bir. İkincisi işte petrol fiyatlarının yükselmesi. Bu da ikincisi. Vatandaşa nasıl yansıyacak efendim? Yani çünkü dolar yükselirken vatandaşın cebindeki para da eriyor, değer kaybediyor. Bu noktada hani piyasa fiyatlarına, iş adamlarının yurt dışından yaptığı ithalatlara nasıl yansıyacak?
Şimdi emekliye ve çalışana Adalet Kalkınma Partisi son 4 yıldan beri yapmış oldukları zam günde 1 lira. 1 lira zam yaptı. Yani aylık 30-40 lira emekliye de işçiye de çalışan asgari ücretliye 1 lira zam yaptı. Doların yükselmesi, enflasyonun yükselmesi demek iğneden ipliğe kadar, amiyane tabiri budur bunun, her şeye zam gelmesi demektir. Şu anda her şeye yıllardan beri zam geliyor ama aldıkları ücret asgari ücret veya emekli ücretleri aldıkları maaşlar enflasyonun çok çok gerisinde. Dolayısıyla alım gücü günden güne zayıflıyor. Yani artık insanlar geçim derdini bırakmış, karın doyurma derdine düşmüşler, ısınma derdine düşmüşler. Öyle giyimle, lüksle alakaları kalmamış, örtünmeyle alakaları kalmamış. Nasıl çocuğumun kitap masraflarını, okul masraflarını, servis masraflarını karşılarız? Akşama nasıl en ucuz bir şekliyle karnımızı doyururuz, sofrayı kurarız, bir kuru çorbada yanında ekmek de olmak kaydıyla nasıl yaparız diye bunun derdine düşmüşler.
Yani her şeyin fiyatı yükselecek diyor.
Kesinlikle yükseldi ve devam ediyor. İnsanlar geçim sıkıntısının içerisinde. Ha, geçim sıkıntısı olmayan bir kesim var elbette ki. Bu 12-13 yıllık Adalet Kalkınma Partisi'nin kendi zenginlerini yarattığı, kendi devletin çok güzel göz bebeği tesislerine, arazilerini, devlete olan birçok binalarını ve tesislerini özelleştirmeden dolayı peşkeş çektiği bir takım insanlar var. Onlar çok mutlu. Milyar dolarlarla konuşabiliyorlar. Dünya zenginlerinin arasına girebiliyorlar 13 yılın içerisinde. Bunu kim yaptı? Türk milleti mi yaptı? Bu hükümet yaptı. Adalet Kalkınma Partisi onları zengin yaptı. İstanbul'daki işte o inşaat rantları, alışveriş merkezlerindeki rantlar, bunlar nereden kaynaklandı? Bunların durumu iyi, tuzu kuru elbette ki. Ama kenar semtlerdeki, köylerde yaşayan emekli, işçi insanlar, vatandaşlarımız perişan içerisindeler, isyanlar içerisindeler. Bunlara bir çözüm bulunması lazım. Ama bu çözümü de Merkez Bankası Başkanı'yla veya bürokratlarla basın yoluyla, polemik yoluyla tartışmaktan geçmiyor. Oturup bu hükümet ciddi ciddi düşünmesi lazım, tedbirler alması lazım. Bu Türk milleti nasıl refah içerisinde yaşarlar diye. Ama her konuşmamın sonunda ben şunu söylüyorum. Diyorum ki kimse telaşlanmasın. Türk milleti çok büyük bir millettir. Gün gelecek, bunun hesabını bunlar mutlaka verecekler. Kendilerinin kurmuş olduğu bu adalet sisteminde, HSK'nın içerisinde, Danıştay'da, Sayıştay'da, bütün bakanlıkların kendilerinin çıkartmış olduğu bu kanunlarla yargılanacaklar, hesap verecekler.
Efendim, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi Kahramanmaraş Milletvekili ve aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi Yolsuzlukları Soruşturma Komisyonu üyesi Sayın Mesut Dedeoğlu'yla Türkiye'nin iki farklı konusunu değerlendirdik. İlki HSYK'nın yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasını yürüten savcıların yargılanmasına izin vermesi konusuydu. Diğeri ise ekonomide son günlerde yaşanan kriz ortamıydı. Doların, dövizin hızla yükselmesiydi. Söz tekrar İstanbul'da.
Peki, teşekkür ediyoruz. Bugün bizlere ayrılan sürenin yine sonuna geldik sevgili izleyiciler. Yalnız bırakmadığınız için, bizlerle beraber olduğunuz için, haberleri an be an bizlerle takip ettiğiniz için, yorumladığınız için, mesajlarınız için öncelikle teşekkür edelim ve yarın sabah saatler 09.45'i gösterdiği zaman Allah nasip kısmet ederse bizler tüm gelişmelerle tekrar karşınızda olacağımızı hatırlatalım. Yarına dek Allah'a emanet olun efendim. Hoşçakalın.